Kürdistan coğrafi bir bölge diyenler var. Hadi fikir hürriyeti. Yalnız demek başka, yapmaya çalışmak başka.
TBMM'de AK Parti ve DEM Parti vekilleri arasında Kürdistan polemiği yaşandı.
Yapmaya çalışanların sonu Kürdistan değil, kabristan oldu, oluyor, olacak, unutmayalım.
Meclis Başkanvekili Celal Adan ise Kürdistan ifadesini kullanan DEM Partili vekili uyarıp, Türkiye Cumhuriyeti 7 coğrafi bölge 81 ilden müteşekkirdir. Türkiye sınırları içerisinde Kürdistan diye bir yer yoktur, dedi.
Türkiye Cumhuriyeti 7 coğrafi bölge 81 ilden müteşekkildir. Türkiye sınırları içerisinde Kürdistan diye bir yer yoktur.
Sataşma gerekçesiyle söz alan DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülüstan Kılıç Koçyiğit, Baykan'a tepki gösterdi.
Burada AKP'li vekiller ve bazı vekiller bize sataşmayı marifet sanıyorlar. AKP'li vekil de Kürdistan ve Kabristan ikilemi üzerinden bizi, vekillerimizi tehdit etti. Öncelikle sizi böyle bir dil kullanmaktan men ediyoruz. Men ediyoruz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Biz bu kürsüde nasıl Kapadokya dediğimizde sorun olmuyorsa, nasıl Trakya dediğimizde sorun olmuyorsa Kürdistan'da diyoruz, diyeceğiz. Kürdistan bir hakikattir. Kürdistan bir hakikattir. Tarihsel ve toplumsal bir hakikattir.